Merhaba arkadaşlar, bugün motosiklet oyununun galiba üçüncüsü geldi. Bakın şurada bir parkur var, şimdi o parkuru yapacağız. Acaba diğer e, şeyler de yapmış mıydık bölümlerde? Yine yanımızda Ali var. Ali hoş geldin.
Hoş buldum. Sefalar getirdim.
Arkadaşlar oyunun sesini sıfırlıyorum bir dakika.
İkinci mi abi bu?
Yok, üçüncü bölüm.
Hı.
Arkadaşlar şimdi buradan şuraya gireyim de bari para versin yani.
Arkadaşlar parkur yapıyor galiba.
Boş yere yapmayalım değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar sanki şeye benziyor ki kazma oyunu.
Aynen. Lan ben uçuyorum.
Çünkü vinç var yani.
Uçuyorum. Ali ondan bir şey olmaz. Neyse. Haydi bakalım.
O
Paramızı alacağız inşallah. Abba abba.
bir şey almayı unutuyorsun. Al.
Ya Ali bir sus ya. Arkadaşlar Ali bize düşürdü. Bir dakika bir daha yapacağım.
Tekrar yap. Paran kaç?
Param on üç lan. Fakirim lan.
Oyun bende de var.
Fakirim oğlum, fakir fakir.
Fakir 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 ya. Oğlum.
Uçuyorum lan.
Oğlum oğlum yavaş git.
Durdurun. Durdurun beni. Arkadaşlar duramıyorum. Duramıyorum ya. Bu motor çok hızlı.
Yavaş gitmen lazım. Bir adım daha adım.
Böyle yapacağım.
Bir adım bir adım bir adım bir adım.
Hadi uç lan.
Allah.
Oy, oy.
Ne çünkü merak ettim. Göstersene abi.
Ali oraya boşluk.
Bakın.
Video dışı gösteririm Ali.
Tamam. Arkadaşlar en sonunda gösterecekmiş.
Lan dur. Lan dur dur.
Arkadaşlar merak ediyor musunuz?
Hiçbir bok yok bu.
Arkadaşlar bakıyoruz.
Bu kadar.
Ana.
Başka hiçbir şey yok.
Ev yapıyorlar galiba.
Yok, bina dikiyorlar.
Bina işte bina.
Ya ama bu çıkmıyor arkadaşlar.
O zaman şuradan uçacaksın da abi.
Tamam devam.
Hadi devam ki.
Arkadaşlar şu parkuru yapacağım.
Bir adım bir adım git, tamam mı? Hadi. Gel.
Şu an ben kökleyebiliyorum.
Kökleme. Kökleme dedim. Bak bir adım bir adım gidince de.
Arkadaşlar az kalsın düşüyorduk.
Arkadaşlar Allah!
Lan yeter ama.
Bir adım bir adım gitmeniz lazım bu oyunda. Bak abi beynimi kullandım.
Dur.
Allah! Lan hayır gitme. Zaten gidiyor ay ay ay.
Yavdanlaş.
Bu merdivenler çok kolay.
Hızlı gitmeniz lazım.
Baksanıza arkadaşlar, gaz fulleniyor.
on iki oluyor. Çık hadi çık ya, sıkıldık. Ya dur dur lan. O da mı yapacağız? Ha? Ben bunu oynamıştım.
Arkadaşlar! Aha, çok çok yavaş.
Ben böyle uçmuştum.
Çok yavaş.
Uçmuştum ben buraya.
Tamam. Tamam.
Hadi oradan şimdi
Bu motor sekiyor bir de arkadaşlar. Bakın size bir şey göstereceğim. Bu parkuru neden yaptım bakın.
para kazanacağım.
Bakın. Aslında hiç bu direklerden atlamama gerek yoktu. Direkt şurası merdivene bağlanıyor bakın. Burası direkt merdivene bağlanıyor.
Ana.
Checkpo- checkpointleri almak için e, ben aslında oradan gittim.
Biliyorduk.
Hatta bir daha gideceğim şimdi buradan. Lan neyse boş verin.
Arkadaşlar neyse. İsterseniz oradan gösterebilirsiniz. Abim ama tam bir
Oğlum checkpointleri almazsak para vermiyor.
bence de. Ben bir şey şey oraya gitmiş.
Şimdi çemberin içinden mi geçeceğiz? Yuh.
Yaparsa abone olun.
Aynen, yapabilirsem abone oluyorsunuz, tamam mı? Ya zaten videolarımı kimse izlemiyor.
Yapamazsa da like atın. Yaptı! Abone olun.
Aha, bir de düz durdum bak. Bak devam ediyorum yolum arkadaşlar.
Abone olun. Abone. Ama bak iki abone oldu. Bir babanızdan bir annenizden.
<laughs> Ya anne, annesi yoksa?
Annesi yok.
Birinin
Babası vardı.
babası yoksa?
Abisi vardı.
Ablası? <laughs> Silahla sayıyoruz arkadaşlar.
Ablası.
Biz kafayı yedik herhalde.
Arkadaşlar diyeyim onu.
Lan ben burada.
Arkadaşlar.
Ali. Açmayacağım. Açmayacağım.
Açma.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün e, babaannem abime bir şey söylemişti. Ne demişti abi?
Sen var ya sen. Sen Allah'ın belası. Videolar mahvetmekte bir numarasın. Neyse ki yeni bir uygulama indirdim. Oradan kesit yapabilirim. Bir şey olmaz. Onların polis.
Böyle şeyin içinde
Polis resmen bana düşman ya. Lan motorun ne suçu var?
gördüm.
Kaçıyorum ben ya.
Allah kandı.
Bay bay Lokomotiv, hadi güle güle.
Allah kandı.
Lokomotiv hadi güle güle.
Allah kandı.
Mbappe ağlar, Arda güler. Neyse. Bu akımı yapmayacağım şu an.
Bu, bu bir motor esselam.
Oha, örümcek adam oldu lan. Abone olun yoksa.
Aha düştüm.
Onun düşmedi.
Lan havada drift atıyorum.
Abone olun ulan.
Arkadaşlar.
Buna bir abone yakışır.
Ne oluyor?
Buna abone yakışır oğlum.
Lan
Oğlum buna çok abone yakışır.
oğlum ne diyorsun? Arkadaşlar ne oluyor?
İnemiyor. İnemiyor, inemiyor.
Arkadaşlar heh indim.
Sonunda. Oğlum şu düştü. Mbappe ağlar.
Aha tünelin üstündeyim. Woohoo!
Mbappe, Mbappe ağlar, ağlar güler.
Bum bum bum. Bak şimdi Luka Modric hadi güle güle.
Allah polis. Oradan nasıl gördü lan bizi?
Luka Modric hadi güle. Tam da iki yüz hızda gidiyorum ha. Az önce.
Aha, hemen kaldık.
Bak bak bak.
Ay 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 çarpmayalım. Hmm.
Kuşu olmuştum.
Ben de buradan uçmuştum abi.
Arkadaşlar harita değiştirdik resmen. Polis beni nasıl burada bulacak? Arkadaşlar ne olur bir abone olun.
Çünkü o dağın içinden geçmişti. Ne demiştik abi? Bugün ama tamir ediliyor.
Evet bugün ama tamir edeceğiz Allah izin verirse.
Babaannem sağ olsun.
Arkadaşlar videoyu kapatayım mı? Ne olur kapatın deyin ya.
Babam.
Neden? Neden?
Oğlum.
Baba. Arkadaşlar hani videoları bir numara mahvediyor ya. Konuşmayı unutturdu çocuk bana.
Oğlum ya.
Oğlum minksin.
Oha gizli geç. Sana gizli. Sana gizli geçit.
Oha! Oha! Oha!
Abi sana gizli geçit göstereceğim.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Bay bay.
Ay ay ay. Sana bir gizli geçit göstereceğim. Ver.
Ben senin gizliyetine.
Lütfen.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum.
Lütfen lütfen. Bir, bir göstereyim.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Bay bay.